Elazığ Payam Tarım'da yaptığımız çalışmaların neticesini görmek için araziye geldik. Burası bin yetmiş dönüm bir badem bahçesi arkadaşlar. Şöyle bir öncelikle sistemi, tesisi ve araziyi görelim. Şu an buraya sorumlu olan arkadaş Burak Bey'le geldik. Merhaba Burak.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Hamdolsun sizler sormalı hocam.
Allah razı olsun. Şimdi öncelikle burası gerçekten şu anda cennet denecek şekilde güzel bir manzaraya sahipsin.
Evet. Aynen hocam.
Ee, şuradan insanlara, çiftçi arkadaşlara burayı da gösterelim. Maşallah bugün sabah yağmur yağdı ama arkasından hemen güneş geldi.
Güneşin.
Biz de Elazığ'a geldik. Yaptığımız çalışmaların neticesini görmek ve üretici ve bademci arkadaşlara göstermek için geldik. Şu an şuradan böyle manzaraya baktığımızda çok şükür güzel. Ee, Burak, öncelikle burada e, biz tabana Golden S uyguladık.
Evet hocam.
Doğru mu?
Aynen hocam.
Uygulamadan önce bitkinin durumu neydi? Sonrası ne oldu?
Şimdi hocam biz ilk zaten şuralar üç yıllık bademlerimiz. Şu parça bölüm.
Evet. Evet.
Orada yaklaşık yirmi iki bin fidanımız var. Burada on bir bin fidanımız var.
Evet.
Bunlar dahil.
Evet.
Aşağıdakiler zaten sürgün boyları bir metreyi de geçmiş.
Evet.
Biz geçen sene burada e, sürgünler on santimde ancak durmuştu. Yani toprak yapısına da bakarsa zaten kumluk alandı burası.
Evet.
E, deponun malzemesiyle zaten burayı serdik bu şekilde. Kumsal burası yer. E, baktık ne toprakta ot çıkıyor ne e, ağaçlarımızda sürgünlerimiz de yok.
Sürgün oluşuyor.
Yani ağaçlar şu şekilde durdu. Suyu da en güzel şekilde verdik biz buraya. Zaten damlamalarımız da mevcut. E, ondan sonra
Çözümsüzlük içine girdiniz.
çözümsüzlüğe kapıldık. Yani e, ziraat mühendislerimizi de getirdik.
Evet.
Buraya ufak tefek uygulamalar işte söyledikten sonra biz e, uyguladık. Neticesini alamadık.
Yine bitki çalışmadı yani.
Tabii sezon sonuna kadar geldik yani. Artık yani bir ay kalmıştı ki yaprak döküle.
Evet.
E, tam da şurada durdum hocam.
Ha, şu tepede durdunuz.
Şu, şu üstte durdum.
Evet.
Ya dedim buraya nasıl bir çözüm bulalım. Akşamleyin eve gittiğim zaman Çiftçi T V'de size rastladım ben.
Evet.
Yani bunu mesela arkadaşlar da formalitedir ama tam olarak böyle geçti başından yani. Siz de, siz yanınızdasınız diye diyemiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Çiftçi T V'de sizi gördüm. Orada toprağa nasıl çalışma uygulamasını gösterdiniz. Sonradan sizi YouTube aracılığıyla size ulaştım ben.
Adana'ya da ziyaretimize geldiniz.
Tabii daha yok, daha gelmedim ben.
Anlattık. He, buyurun.
Ben sizi aradım. Ben dedim ki hocam dedim bana malzemeyi anlatmayın. Çünkü herkes malını anlatır.
Evet.
Bana uyguladığın yeri göster dedim. O da dedi ki neredesin?
Evet.
Ben dedim Elazığ Keban'dayım. O da dedi Malatya'da da var, Adıyaman'da da var.
Evet.
Ben hay hay dedim. Ben de Adıyamanlıyım şahsen.
Eyvallah.
Burada da çalışıyoruz biz.
Bastık gittik Adıyaman'a. Orada çiftçi kardeşimle oturdum, konuştum. Dedim işte nasıl, memnun musun? O da dedim memnunum. Memnunum dedikten sonra ağaçların da görüntüsü yani gözle görülür şekilde çalıştığını görünce sizi aradım ben de.
Doğrudur.
Ee, dedim bana bir ürün gönderin. İlk ürünü buraya gönderdim. Daban uygulaması Golden S.
Golden S'i uyguladınız.
Evet, Golden S e, saf yosunu uyguladık burada.
Saf yosunu, bir de size e, fosfor gübresini uygulattım.
Evet. Aynen map. Map attık.
Evet, M A P'ı uygulatmıştım, evet.
Map'ı attık. Son dediğim gibi son ay kalmış yaprak döküler. Burası son ayda çalışmaya başladı.
Yani bitkinin uyku döneminde bitki çalışmaya başladı.
Evet, bitki yani diğerleri artık böyle kendi pusmuşken bu yeniden canlanmaya, bu sefer de korktuk. Aradım hocamı, dedim hocam bu ağaç uyumuyor dedim.
Evet.
O dedi vakti var, o daha çalışır dedi. Biraz geç oldu ama uyudu.
Doğrudur.
Bakın şu anda ben bir senede şu kadar sürgüne hasret kaldım.
Evet.
Evet, daha bak bugün tarih ne hocam?
Bugün yirmi bir.
Ha, yirmi bir, hey, yirmi bir Mayıs.
yirmi bir Mayıs. Evet.
Yani bugün her dalımda böyle aldım. Sadece ben şu çatalda on santim aldım.
Evet.
O videolarım da mevcuttur. Onu da paylaşabiliriz.
Evet.
Şu anda maşallah yani daha da bunlar da gelişecektir.
Çok güzel. Bakın diğer diğer
Evet. Daha yaprak uygulaması da yapmadığımız halde.
heh. Tabii daha Asfogold, e, Transporter ve Agrolive'lar da şimdi yakında uygulayacaksınız zaten.
Tabii. Sadece dabanda bunu biz gördük.
Evet, bakın buradaki fidan da geçen sene bunlarda böyle bir sürgün yoktu.
Yok yok hocam.
Şu an her taraftan aşağıdan da sürgün patlaması yapıyor.
Aynen.
Temizliyorsunuz her taraf.
Zaten buranın sayesinde size ulaştım. Şu anda da çalışıyor. Daha yani dabanı verdiğim halde böyleyse yapraktan da inşallah sezon sonu inşallah bir daha video çekeceğiz.
İnşallah Allah muvaffak etsin.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Şu an yirmi santim, bakalım ne olacak. Bak diğerleri bir metreyi bulmuşken burası on santimle kaldı. Allah sizden razı olsun hocam.
Allah cümlemizden razı olsun. Allah muvaffak etsin inşallah kardeşim.
Eyvallah.
Emeğine sağlık, eline sağlık.
Gerisi sizden hocam.